Hanımlar merhaba. Bugün sizlere örgüye yeni başlayanlarıda düşünerek gerçekten çok çok basit bir model seçtim. Bakın hanımlar, örneğimiz şu şekilde, sadece düz örerek oluşan bir örnek. Bunu biraz kalın iple ördüm. Şimdi sizlere anlatacağım e, örgüde de biraz ince ip kullanarak anlatımımı yapacağım. Hem kalın ipte hem ince ipte nasıl durduğunu görün istiyorum. Gerçekten çok basit, sadece düz örerek böyle kabartmalı güzel bir örgü modeli elde edebiliriz. Bununla e, dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bebek örgüleri olur, atkı, bere, e, erkek örgülerinde yine kullanılabilir. Ben anlatımımı yapayım. Sizler istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Şimdi iki ilmek ve katları şeklinde atalım ilmeklerimizi. Şimdi burada tercih ettiğim ip biraz daha ince bir ip. Evet, şu kadar yeterli. Evet, çift ilmek olacak şekilde ilmeklerim yeterli. Şimdi ilk sırayı şöyle düz olarak örüyoruz.
Evet, düz olarak sıramı tamamladım. Şimdi hanımlar burada aslında düz olarak dedim ama şaşırdım. Zaten örgümüz sadece düz örgüden oluşuyor. Bakın şimdi şu iki ilmeğin arası. Bakın hanımlar. İki ilmeğin arasından ilmek çıkarıyorum. Sonra sıradaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Yine iki ilmeğin arası bakın. Buradan ilmeğimi çıkarıyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Buradan çıkardığımız bir ilmek, burada da ördüğümüz iki ilmek. Dolayısıyla ilmek sayımızda artma ve eksiltme olmuyor. Yine iki şişin arasından ilmek çıkarıyorum ve bunu birlikte örüyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Bakın, iki ilmeği birlikte örüyorum. Yine iki şişin arasından ilmek çıkarıyorum. Birlikte örüyorum. Devam ediyorum aynı şekilde. Ve son ilmeğimiz. İlk sırayı ördük. Ay.
Hanımlar, yapacağımız işlem sadece bu kadar. Bakın yine ilk ilmeğin arasından ilmeğimi çıkarıyorum ve sıradaki ikiyi birlikte örüyorum. İki ilmeğin arasından ilmek çıkarıp sıradaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Bakın gayet güzel örneğimiz oluşuyor. Sadece düz örgü hanımlar. Başka hiçbir işlem yok. Şimdi hemen bir sıra daha örüp ince ipte duruşunu göstermek istiyorum. Yine iki ilmeğin arasından bir ilmek, ikisini birlikte ör. Bir ilmek çıkar, iki ilmek birlikte. Bir ilmek çıkar, iki ilmek birlikte. Hanımlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok çok kolay bir örnek. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın hanımlar, ince ipteki duruşu bu. Kalın ipteki duruşu bu. Tercih sizin, dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.